Evet, 13 Haziran 2024 Perşembe. Kümes teftişine başlayalım. Kümes 1. Yavrular buraya toplanmış. Demek ki kendilerini burada emniyetli hissediyorlar. Güzel. Burada herhangi bir eşin yumurtası yok. Daha çok uçum kümesi gibi ama yumurtlayana da hayır demeyiz. Evet. Yakından bakalım. Yeni yavrularımız. Yine geldi. Yumurtlamaya mı çalışıyorlar? Belki de yumurtlayacaktı bu çift. Tam anlayamadım. Başka herhangi bir şey yok. Sakin. Gelelim şimdi diğer kümesimize. Evet, yavru ve yumurtaların durumuna bakalım. İkinci kümes yavru ve yumurtaların olduğu kümes. Evet. Burada aha, bir yavrumuz yere düşmüş. Nereden düştün lan sen? He? Neyse ona bakacağız. Ayağındaki bileklikten kaç numara olduğuna bakacağız. Muhtemelen 36'nın yavrusu olabilir. Bir bakalım. Gel bakayım. Kaç numarası sen? 75. CSP 75. Bir bakalım CSP 75 hangi folluktan? Evet, yerdeki yavrumuz 36 numaralı folluktan kendini yere atmış. Kavga etmeyin lan. Şş, alo, kime diyorum lan ben? Kavga etmeyin. Çıkın dışarı bakayım, bir yavru yumurta kontrolü. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Çık dışarı. Çık dışarı. Bu yavrularımıza daha numara vermedik. Numara vermemiz lazım. Durumlarına bakacağız. Folluğu da bir temizlememiz lazım. Sen ne yapıyorsun lan orada? Çıktı mı yavrular? He? Yavrular çıktı mı? Bakacağız. Evet. Birden başlayalım.
Bir numaralı folluğumuz, yavrular çıkmış. Yavrular daha yeni çıkmış. Hey maşallah, hey maşallah. Fazla rahatsız etmemek lazım. Hemen yerlerine koyalım ama birinin durumu biraz şey, hemen otlu. Evet. Yavrularımız yeni çıkmış. Fazla rahatsız etmeden yerine koyalım. İki tane. Bir numaralı follukta. Burayı biraz genişletmemiz lazım. Çok dar bir yer. Neyse onu bir ara yaparız. 2 boş. 3 boş, temizlik yapacağız. 4 çıktı mı yavrular senin de? Gel bakayım. İn aşağıya. İn aşağıya. Yavru var mı yok mu anlamadım. Tek yavru mu? Çakal. He, yok daha çıkmamış. Yavrular çıkmamış, yerine koyalım. Şöyle yerinde dursun. 5'te yavrular çıkmamış. 6 boş. 7'de 2 tane yavrumuz var. Nedir durumları? Gayet güzel, sağlıklı. Sıkıntı yok. 8'deki yavrularımıza bilezikleri verilmiş miydi bunların? Yok. Bunlara bilezik vereceğiz. Numara vereceğiz yavrulara. Başka? 9 boş. Ondaki durum ne evlat? Gel bakayım. Gel bakayım. Gel. Tamam. Tamam. Bir çık şöyle bir hava al. Bir hava al. 2 tane yumurtamız var. Boş. Boş. Sende ne var? Gel bakayım. Sende ne var? Ha, sen daha yeni yumurtladın. Tek. Hangi kuş bu? İkincisini yumurtlamaya çalışıyor. CSP 020. Evet, CSP 020 ikinci yumurtayı yumurtlamaya çalışıyor. Yalnız bırakalım, yumurtlasın. CSP 020. Kaç bu? 15'te de iki tane yumurtamız var. Başka? Boş. Oralarda bir şey yok. 31. Boş. 32 boş. 33 boş. 34 ne durumda? Burada yavru olması lazım. 34. Aba. Evet, tek yavrumuz var 34'te.
Gayet güzel, sağlıklı gözüküyor. Yerine koyalım, bir ara folluğunu temizleriz. 34. Başka 35, 36'da az önceki yavrumuz var. 37 boş. 38'de çıktı mı yavruların senin? Gel bakayım. Gel bakayım. Yok. İki tane yumurtamız var. Yat. 38'de iki tane yavrumuz var. 39'da kim var bakalım. 39'dakini daha... Dur lan, dur dur dur. Kimsin sen, ona bakacağım. Dur. Dur dur. 39'daki 48. Evet. 39'daki çift yumurtanın sahibi CSP 48. Eşine bakacağız kim olduğunu. Boş. İki tane yavrumuz var. Numaraları verilmişti buradan, değil mi? Evet, bileziklerini koymuşuz. Tamam, evet. Kümesimizin durumu bu. Budur. Çıkabiliriz. Evet, çıkalım bakalım. Kuşlarımızı birazdan salacağız dışarıya. Birazdan dışarıya salacağız. Bir hava alsınlar. Bayağıdır çıkmıyorlar. Yavrular da var burada. Evet. Dışarı salayım mı sizi? Ha? Açayım mı kapıları? Hadi bakalım. Biraz dışarı çıkın. Hadi biraz dışarı çıkın. Açacağım birazdan. Hadi.